Hepinize selam starlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendimi ve ailemi tanıtacağım. Bir de ev turu yapacağım. Şimdi ilk başta o zaman kendimi tanıtmaya başlayayım. Ben Stella, soyadım Star, yirmi beş yaşındayım. En sevdiğim renk pembe. Merhabalar, ben Henry, yirmi altı yaşındayım. En sevdiğim renk siyah. Merhaba, ben Luca, iki buçuk yaşındayım. En sevdiğim renk mavi, çok severim mavi rengi. Ve şimdi ikizim Berya da kendini tanıtsın. Merhabalar, ben Berya. Ben bu evin prensesiyim. En sevdiğim renk mor ve sarı. Mor ve sarıyı çok seveyim. İki buçuk yaşındayım. Bu kadar. Şimdi annem size evimizi gezdirsin. Evet starlarım, ben şimdi sizlere evimi gezdireyim. İlk başta evimizin girişinden başlayalım. Şu kısımda zaten merdiven var. Yani her türlü biliyorsunuzdur. Normal bir ev girişi. Şu kısımda hemen kameranın yanında bir e, kargo kutusu var. Oraya evde olmadığımız günler kargolarımızı oraya koyuyorlar genellikle. Bu arada eğer arkamdan sesler geliyorsa çok ama çok özür dilerim. Çünkü bahçedeyiz şu anda. Ve hemen kargo kutusunun üstünde bir ışıklandırma var. Akşamları falan geceleri Bella ile Luca buraya gelmeyi çok seviyorlar. O yüzden ışıklandırma var bu kısımda. Hemen kameranın öbür tarafında zilimiz var. Zilin yanında da salıncağımız var. Luca ile Bella sallamayı çok severler. Ve burada yine Luca ve Bella için bir trambolin var. Gerçekten bakın çok eğlenceli. Ben de arada bir çocuklarımla birlikte zıplarım. Çok severim. Şimdi o zaman evimize geçelim. Bu arada anahtarı yanımıza almadık. Çünkü hemen içeri geçince sizlere bir şey göstereceğim. O yüzden e, anahtarı almamıza gerek yoktu. Kapımızı açalım. Hadi sizlerle birlikte girelim içeri. Evet. Şöyle. İçeriye geçtik. Kapımızı kapatalım. Şimdi şurayı tanıtacağım ve az sonra neden anahtarı almadığımı sizlere açıklayacağım. İlk başta şurada bir küçük bir masa gibi bir şeyimiz var. Üstünde bir çiçek ve yanında hemen dezenfektan, kolonya gibi bir şey var. Çünkü dışarıdaki mikroplardan evimize girmenize asla izin veremem. Hemen e, bu eşyaların üstünde bir anahtar var. Yani kilit gibi bir şey. O yüzden şu yeşil ışık yandığında kapıyı istediğimiz gibi açıp kapatabiliriz. Ama şu kırmızı ışık olduğunda bakın açamıyorum.
O yüzden yani anahtarı biz sadece dışarıdan gelirken ve kapı kapalıyken kullanıyoruz. Video çekeceğim için ben de kapıyı açık bırakmak istedim. Hemen e, anahtarın üstünde, yani kilidin üstünde bir kameramız var. Orası da eve hırsız falan girerse diye çekmek için var. Şimdi bu köşeye girelim. Giriş burası. Burada bir halımız var. Ben bu deseni çok beğendiğim için satın aldım ve evime de gerçekten çok uydum. Şimdi şu kısma bakalım. Hemen bu arada onun yanında da koyu bir renkte halımız daha da var. Çünkü e, yer döşemesi ve duvar kağıtlarıyla uyumlu olsun diye, böyle renkleri benzer olsun, sade olsun diye böyle bir şey aldım. Şimdi şu kısmı sizlere tanıtalım. Kamerayı hemen elimden bırakayım. Rahat rahat gösterebilmek için. Şurada bir e, yer var. Adını unuttum. Onun Böyle. Şu kısımda da iki tane ekmek dilimi şeklinde çok tatlı halılar var. Neden iki tane var? Çünkü diğer evimizde bunlardan vardı. Ben de atmak istemedim. Çok tatlı ve tam olarak mutfağıma çok uyduğu için böyle aldım, buraya koydum yani. Burada bir masamız var. Yine buzdolabını ve tezgaha çok uyumlu olduğu için satın aldım. Çok güzeldi. Normalde ben e, mutfağım ve oturma odam modern ev takımındaydı. Ama onu değiştirmek zorunda kaldım. Hem çok koyuydu. Onları kışın belki kullanabilirim. Çünkü satın aldık. Bu da yaz için kullandığımız veya belki kışın da bunları kullanabiliriz. Yani tam olarak emin değilim. Neyse. Şu kısımda iki tane bebek sandalyesi var. Düşmesinler diye. Çünkü bu masa gerçekten yüksek. Ve burada bir tane tost makinesi veya ekmek kızartıcı var. İkisi, ikisi için de kullanıyorum yani. Şurada da geniş bir tezgah var. Gerçekten çok geniş. Buzdolabını falan <laughs> açayım mı yani? Merak ediyorsanız açabilirim. Şu kısımda daha çok tatlı falan var ve meyve. Çünkü daha alışverişi doğru düzgün yapamadık. Buzdolabında da işte buzdolabında olabilecek şeyler var yani, et falan yani. Şimdi şu kısma geçelim. Veya şunları da tanıtmamı istiyorsanız. Evet, şu Hello Kitty'li mikseri soracaksınız. Hemen cevaplayayım. Benim miksere ihtiyacım vardı ve Bella ile ben Hello Kitty'yi çok severiz. O yüzden bu Hello Kitty'li mikseri gördüğüm gibi kaptım. Hemen satın aldım. Ve gerçekten çok güzel. Bunu kullanacağım kesinlikle. Zaten daha önceden de kullanıyordum. Yani dolapları falan açmam gerek yok. Çünkü oralar çok fazla karışık. Daha yeni taşındığımız için tabii. Şimdi bu kısmı tanıtalım. Bu kısımda mutfağa uysun diye beyaz, normal, düz, sade bir şeyler seçmek istedim. O yüzden beyaz yani, görüyorsunuz. Kamerayı da hemen alayım. Şöyle gösterelim. Şurada oturmak için çocuklar koltukta oturmayı sevmiyor. O yüzden böyle küçük minderler veya yastıkla da denenebilir. Aldım, satın aldım. Burada da tam olarak bir gold <laughs> köşesi var. Yani gerçekten altın. Burada da yani elektrikli süpürge. <laughs> Yani evi temizliyor. Burası çok sade olduğu için böyle satın almak istedim. Gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Şimdi sizleri de alalım ve birlikte diğer odamıza geçelim. Hemen şöyle geçebiliriz.
Yürüyelim, yürüyelim, yürüyelim ve geldik. Burası daha çok benim kullandığım bir alan. Yani Henry ile çocuklar da kullanıyor ama çocukları pek kullandırmıyorum açıkçası. Burası benim giyinme odam ve Henry'nin de. İkimiz birlikte giyiniyoruz bu odada, yani ikimizin de giyinme odası ama daha çok ben kullanıyorum buradan gördüğünüz gibi. Bakım ürünlerim var, makyaj masam var, daha çok ne bileyim. Şu kısımlar çok karışık ama açmamı istiyorsanız tabii ki de açabilirim. Henry'nin kıyafetleri ve benim kıyafetlerim. Şu alt kısımda da işte takılarım, tokalarım falan var. Onları da kutunun içine koydum. Burada da bir sürü hepsi doğal içerikte olan bakım ürünlerim var. En üst kısımda da maskelerim var. Şimdi bu çekmeceyi açalım. Burada da işte güneş kremleri falan, yine bakım ürünlerim var. Yani çok fazla detaylı göstermeyeyim çünkü dediğim gibi yine söylüyorum. Daha yeni taşındığımız için her yer çok darmadağın yani. Temizlik vlog da gelebilir tabi isterseniz. Şimdi geçelim banyomuza. Şöyle sizleri de alalım. Ben hemen tanıtayım sizlere burayı. Burası gerçekten çok karışık. Başlayalım. İlk başta şu raftan başlayalım. En üst kısımda havlular, bebek beziyle e, mum var. Gerçekten mum çok sade olduğu için almak istedim. Hemen onun altında bitkisel, yüzde yüz doğal olan benim şampuanlarım ve bakım şeylerim var. Vücut losyonu falan. Hemen onun altında saç kurutma makinesi, bebek pudrası, bebek şampuanı ve bebek vücut yağı var. Onun altında da şu kısımda bizim diş macunumuz, yani Henry ile kullandığım şu mavi olan bizim diş macunumuz, sarı olan çocukların diş macunu, pembe olan da ağız gargarası. Şu kısımda da diş fırçalarımız var. Oraları detaylı göstermeyelim. Şöyle Henry de gelsin. Bu kısımda hemen kameranın arkasında bir çiçeğimiz var. Çok güzel durduğu için koymak istedim. Ve şu kısımda küçük bir merdiven gibi bir şey var. Burada çocukların boyu yetmiyor ellerini yıkamalarına ve yüzlerini falan. O yüzden şöyle küçük bir merdivenimiz var ve el sabunumuz da şu kısımda. Yani burası çok karmaşık ama yapacak bir şey yok. Ben bunları düzenlerim diye düşünüyorum. Şöyle bir aynamız var. Aynamızın üstünde böyle tablolar falan var. Yani boş kalmasın diye. Normal klozetimiz var. Yani bunda şey olmasın diye. Kısımda çamaşır makinemiz var. Ve üstünde de şey kıyafetler için şey var. Çamaşır suyu. Şu kısımda da banyo yapabilmemiz için bir küvet var. Şu yerde ne var diye çok sorarsanız açıyorum. Temizlik malzemelerim var. Evet, gördüğünüz üzere. Şimdi ikinci kata geçebiliriz. İkinci kat bizim odalarımız. Şimdi hemen asansörümüze binip çıkabiliriz. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Evet, üst katta görüşürüz starlarım. Şimdi ikinci kata geldik. Bu arada Henry, Bella ve Luca nerede diye sorarsanız onlar terasta. Şimdi onların yanına da gideriz zaten. Burada asansör girişimiz var. Burada yine bir çiçek. Onun üstünde yine Bella ve Luca'nın çizdiği resimler astım oraya. Bu arada da çok sevdiğim yıldızlı şeyler var. Ben bunları gerçekten çok sevdim. Yani ilk aldığımızda böyle bir on tane falan yaklaşık almışızdır. Yani bilmiyorum. Üstte de böyle alfabeli bir tane tablo var. Neden koydum inanın ben de bilmiyorum. Yani çocukları daha önceden odası için almıştık ama odalarına koymak istemedik. O yüzden asansör girişine koymak istedim ben. Şimdi diğer kısımları tanıtmak yerine hemen şu terastan başlayalım bence. Bu kısım daha çok yani ne bileyim keyif alanı, eğlence alanı gibi bir şey. Burada çocukların işte küçük bir kaydırak yeri falan var. Hemen kayalım şöyle. Hop. Çok eğlenceli. Yani gerçekten çok güzel. Burada çocuklar o vakit geçirmeyi çok seviyor. Oyuncaklarını alıp burada oynuyorlar. Şöyle şurada çok güzel oturma yeri falan var. Havuzumuz var. Çok güzel yine. Ben çok seviyorum. Bu kısımda da Henry ile kahve köşemiz var. Dinlenme köşemiz var. Şu anda Bella'nın oturduğu yer benim yerim aslında. Ama tabii ki de onlar da oturup sohbet edip oyun oynuyorlar. Burası da böyle normal, düz, şık bir yer. Çok sevdim gerçekten. Ve şu kısımda yine bir tane daha da çiçeğimiz var. Onu da gerçekten çok seviyorum. Şimdi geçelim yatak odamıza. Şöyle geldim ben. Burası <laughs> neden pembe diye sorarsanız az önce alt katta da söylediğim gibi pembe rengini çok severim. Bu arada söylediğimi hatırlamıyorum ama söylemişimdir illa. Pembeyi çok severim ben. O yüzden yatak odam pembe. <laughs> Yani tabii bu da geçici bir süre olarak yani kesinlikle değiştirebilirim. Zaten Henry için sıkıntı yok. O çok fazla zaten işe gidip geldiği için çok fazla evi kullanmıyor resmen. O yüzden onun için sorun yok, sıkıntı yok. Daha çok ben kullanıyorum buraları falan dinlenmek için. Bu kısım Milk yani köpeğimizin uyuma alanı. Şu kısımda yine pembe, güzel, tatlış bir çiçeğimiz var. Yukarıda iki tane kurdele şeklinde tablolarımız var. Ve yatağım çok güzel, pembiş pembiş, çok beğendim şöyle. Ve hemen sizleri de uzaklaştırmayalım, alalım yanımıza. Şu kısımda yine pembe bir çiçek Kenra almıştı. Burada alarmımız ve şu kısımda da Milk'in zaten tarama şeyleri falan var. Bu, bu kısımda oturmak için. Şöyle hemen geçelim diğer odamıza. Bu oda Luca'nın odası ama çok dağınık. Odasını toplamasını istemiştim. Luca şu halının o bu halıdaki Sanrio karakterini çok seviyor. Duvar kağıdını o yüzden o Sanrio karakterinden yaptık. İsmini bilmiyorum veya unuttum. <laughs> İkisinden birisi yani. İsmini biliyordum ama unuttum. Hatırlamıyorum. Şu kısımda <clears throat> Luca'nın dolabı var. Kıyafet dolabı. Bu kısımda yine Luca oturuyor falan. Resim çizmeyi sever. O yüzden resim çiziyor şu köşede. Bu da oyuncak kutusu. Oyuncakların içinde koymamış sürekli oynadığı için. Burada da şöyle bir şey. Aa, ters döndüm. Ters döndüm. Aha, bu ne? Heh, ters dönmemişim. Biraz <clears throat> sıkıntılı bir oyuncak herhalde. Orada oturup böyle evin içinde sürekli gezer. Ve Luca'nın şey yatağı ve üstte de ayıcıkları falan var. Şu üst kısımda da tableti değil, resim çizmek için böyle dijital bir şey var. Bilmiyorum, bize aldırdı. Kullanıyor mu kullanmıyor mu biz de bilmiyoruz. Neyse geçelim biz. Şöyle diğer odamıza geldik. Bu kısımda da işte videolarımızı editlemek için olan bir yer. Sade şık mavi yapmak istedik duvar kağıdını. Şu yerde özel eşyalarımızı daha çok cüzdan, telefon falan gibi şeyler var. Şu kısımda e, kamerayı tutacak falan şeyler var. Şu kısımda kameralarımız var. Şöyle prensesin odasına geldik. Şöyle hemen sizlere tanıtayım. Burada yine aynı o dolabın aynısından Bella'ya da almıştık. Çünkü çok tatlılar. Duvar kağıdı da böyle kurdeleli bu arada. Çok sever kurdeleyi. Şöyle pembe bir aynası, pembe bir şöyle oturma yeri ve bakım şeyleri. Diyeceksiniz ki iki buçuk yaşındaki küçük bir kıza nasıl makyaj yapmasına izin veriyorsunuz? Bunların hepsi de doğal olduğu için, mesela şunlar falan parfüm. Bunlar da normal zaten bebek el kremleri falan olduğu için izin veriyorum. Hatta yüzde yüz doğal içerikli glosslar falan da var. Tam olarak çocuklar için yapılmış. Onları biliyorsunuzdur.
Ve dediğim gibi Bella ile ikimiz Hello Kitty aşığı olan bir insanız. O yüzden babası prensesimize Hello Kitty'li bir tane balon almıştı. Aslında biz Luca'ya da aldık ama Luca patlattı yanlışlıkla. Ama bir daha da istemedi zaten. İsteseydi zaten satın alırdık. Şöyle yine Hello Kitty'li bir tane halımız var ama gö- göremiyorsunuz. Çünkü üstünde oyuncak kutusu var kemik şeklinde. Açalım. Oyuncakları var. Çok fazla oyuncakları var bu arada. Ama ortaklaşa kullanıyorlar. Şurada Barbie evi falan var. Burada yine yatağı, kedili bir tane yastığı. Burada da resim çizmeyi çok seviyorlar benim çocuklarım. O yüzden böyle resim çizmek için bir alanı var. Şu üst kısmında da Milk var. Ve Milk'in oturduğu yerde de zaten bir tane şey var. Koltuk ayıcıklı. Şimdi eğer bu videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. <laughs> Kaç defa söyleyeceğim bilemiyorum. Ve yorumlarda evimi nasıl buldunuz onu da yazın. Ve tekrardan hatırlatmak istiyorum. Bu ev sadece geçici olarak bir şekilde böyle evi daha doğru düzgün yerleştiremedim bile. Ve sizleri çok seviyorum. Bu videom gerçekten biraz uzun sürdü. Neyse, sizleri çok seviyorum. Öptüm, bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.